Biz de girelim mi kariyer yok, gerek yok.
Günaydın. Kaç kişisiniz? 9.
Ayşe abla bay bay.
Bay bay bir tanem, iyi ders.
Bay bay.
Bay bay kızım, hepinize iyi dersler. Hepinize. Ben Ayşe Mete. 22 yıldır servis şoförüyüm. Çok uzun yıllar oldu. Artık mesleğim oldu. Çok seviyorum, severek yapıyorum. Bütün herkes işini severek yapmalı bence. Hangi meslek olduğu önemli değil. Severek yaparsanız karşılığında <laughs> kucak dolusu çiçeklerle okul aile birliğimiz, öğretmenlerimiz, müdürlerimiz, sağ olsun velilerimiz, hepsinden ayrı ayrı zaten ben teşekkür alıyorum. Ve beni de gururlandırdılar. TED Okul Aile Birliği'ne, öğretmenimize, müdürlerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bir sizi ortaya alalım.
Zeynep Hocam. Ben şöyle bir sarılacağım ya. Yani gerçekten yıllardır sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok zor bir görevi başarıyla yapıyorsunuz. Tebrik ederiz sizi.
Ayşe Hanım bizim okulumuzun tek kadın şoförü. Anaokulu birimimizde hizmet veriyor. Çocuklarımızı emanet ettiğimiz, çok saygı duyduğumuz nezaketiyle, zerafetiyle yıllardır beraber çalışıyoruz. Biz de Okul Aile Birliği olarak kendisinin bugün Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak istedik. Kendisine tekrar tüm velilerimiz adına çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız Ayşe Hanım. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sürpriz oldu galiba.
Bu mesleği severek başladım, isteyerek. Çünkü çok küçük yaşlarda şoförlük hevesi vardı içimde. Araç kullanma hevesi vardı. Servise eşim çok destek verdi. Yapabilirsin, işte ben araç alayım, ehliyetini alalım, sen başla, ben senin arkandayım, her zaman destekçin olurum diye sağ olsun. İki tane dünya tatlısı kızım var. Önce bir okulla başladım. Sonra işte ikinci okul, memur servisi, işçi servisi. Sonra bir baktık yıllar geçmiş. Bizim ana sınıfında taşıdığımız öğrencilerimiz üniversiteli olmuş, iş sahibi olmuş. Onlarla karşılaşıyoruz. Aradan uzun yıllar geçmiş ama ben her gün ilk gün başladığım gün gibi heyecanlıyım, istekliyim. Öğrencilerimi, yolcularımı hepsini ayırt etmeden çok seviyorum. Şöyle düşünüyorum, evimize gelen misafir gibi. Nasıl karşılıyoruz? Hoş geldiniz, günaydın. Onlar da karşılık verip memnun kalıyorlar. İşte araba sürüşümün de güzel olduğunu söylüyorlar. Çok şükür kazam hiç olmamıştır <laughs> 22 yıl içerisinde. Bunu gururla söylüyorum. Kesintisiz 2009'da başladım ben TED'e. 2009'dan işte 2025'e kadar. Aralarda 2-3 yıl başka yerlere gitmişliğim oldu. Okullarda, firmalarda çalışmışlığım oldu ama Biraz seviyorum kurallı bir okul, disiplinli bir okul. Öğretmenlerimiz, velilerimiz. Yani iyi ki başlamışım diyorum. Hiçbir aklımda şüphe yok. Her zaman da çalışmaya hazırım. Uzun yıllar devam etmek isterim. Servis abla diyorlar, Ayşe Hanım diyorlar. Yani ana sınıflarını ben TED Kolej'in ana sınıfı bölümünü taşıyorum. Diyalogumuz çok iyi. Sağ olsunlar velilerimiz de öyle söylüyorlar çok sevdiklerini işte. Ayşe Hanım hiç dilinden düşürmüyor. Eve geliyor Ayşe Hanım, Ayşe Hanım, Ayşe Hanım. Çocuklar küçük oldu biraz ilgiye, onlarla ilgilenmek, konuşmak, işte nasılsın demek. Bazen ağlayarak biniyorlar. İşte küçüktür, sabah telaşı oluyor. Anne baba biraz gergin olabiliyor. Ağlayarak biniyorlar ama tabii anne yüreği <laughs> dayanmıyor. Orada şoförle bir kenara bırakıp işte ne oldu? Hemen onun işte ben sana bir şey anlatacağım biliyor musun? Başka şurada şunlar oldu, işte dönüşte bunlar var diye hemen orada sevinmeye başlıyorlar. Ağlamayı unutuyorlar. Ondan sonra eve gülerek gidiyorlar ve öğleden sonra tekrar servise bindiklerinde neden ağlamıştın? Lütfen ağlama, ben çok üzülüyorum. Ertesi gün koşarak geliyorlar. Ben geldim. <laughs> Ayşe Hanım ben geldim. <laughs> Öyle sonuçlar alıyoruz. Yani ilk gördüklerinde bir şaşırıyorlar. Aracı ilk bindiğimde işte çalıştırıyorum, hareket ettiğimde falan. Önce çok değişik bakıyorlardı. Böyle bir ciddiyetle bakıyorlardı. Nasıl kullanacak, nasıl yapacak? Şimdi arabayı hareket ettirdi işte. Sonra sonra alıştılar tabii. Herkes alıştı. Çevrem alıştı, akrabalarım alıştı, komşularım. Dediğim gibi yolcularım. İlk yolcularımı aldığımda, ilk bindiklerinde servise başladığında bir tedirginlik oluyor. Hareket edip işte trafiğe göre aracı kullandığımda daha sonra bir rahatlama geliyor ve itiraf ediyorlar. Önce bir tedirgin olduk ama çok güzel kullanıyorsunuz. Çoğu erkek şoförden daha iyi kullanıyorsunuz diyorlar, <laughs> yani söylüyorlar bunu. Yani 22 yıl önce çalışan yoktu. Bayan servis şoförü hiç denk gelmedim, duymadım. Daha sonradan yine firmalarda çalışmaya işte bir tane bayan çalıştığını görüyorum, duyuyorum. Daha da çoğalsak. Neden olmasın yani? Bayan pilotlarımız var, astronotlarımız var. Yani servis kullanmak, otobüs kullanmak neden olmasın, neden yapamayalım? Zorluklar şöyle, yağmurlu havalarda velilerimiz işte okul girişlerinde, çıkışlarında yoğun bir trafik oluşturuyorlar. İşte mesela yetişmeye çalışıyoruz, işte saatimiz var, gitmek zorundayız. Müsaade istiyorum. Bakıyorlar bayan, buyurun lütfen diyorlar. Ben bir zorluk yaşamıyorum. Kurallara uyarsanız, saygılı olursanız Zorluk olmuyor. Yani sizin sabah kalktığınızda güzel bir gün bugün, kendinize bunu söylemeniz lazım. Bugün güzel bir gün, güzel geçsin derseniz o gününüz güzel geçiyor. Olumsuzluklar oluyor. Trafikte yoğunluk oluyor, stres oluyor, yetişmeniz gerekiyor. İşte yavaş giden araçlar oluyor. Müsaade isteyerek hani geçebilir miyim? Bazen birkaç kez saati gösterdim. Öğrenciler var, hani yetişmem gerekiyor ve yol veriyorlar. Yani bir bayandır bu diye asla kesinlikle ben bir zorluk yaşamıyorum. Sağ olsunlar, hep yardımcı oluyorlar. Bayanlarımız hiç korkmasın. Trafikten korkmayın ama siz de kurallara uymanız gerekiyor. Saygı göstermelisiniz ki saygı alasınız. Cesaretli olsunlar. Çalışkan olsunlar. Ekmeklerini taştan çıkarsınlar. Asla eşe, babaya, hiç kimseye güvenmesinler. Ben yaparım. Yapmalıyım. Böyle düşünsünler. Yapabilir miyim? Olur mu? Olmaz mı? Asla demesinler. İçlerinde bir ukde varsa mutlaka gerçekleştirsinler. Benim içimde ukdeydi servis şoförlüğü ve ben bunu gerçekleştirdim. Çok mutluyum. İyi ki servis şoförü olmuşum. İşçi, emekçi herkesi. Yani bayanlara <laughs> sağ olun, teşekkür ederiz. Ayrıyeten 8 Mart özel ama bütün işçi, emekçi herkesin işçi emekçi bayramını kutluyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için.